İnsan efendim özelliklerini, kendisine verilen imkanları, nimetleri fazla açığa vurmaması lazım. Ona buna söylememesi, ona buna nedir? Göstermemesi. Hatta bazen yemek yapıyorlar ve onu hemen telefonda ne yapıyorlar? Maalesef başkalarının nazarına uğrayabilirsin. O kadar yemek, o kadar bilmem ne. Yani o kişinin hasta olmasına veya ölümüne kadar sebep olabilir. Seni kıskanan insanlar vardır. Hatta Yakup, Yusuf aleyhissalatu vesselama ne demişti babası? Yusuf'un babası. Ya buney la taksus ru'yake ala ihvetik feyekidu leke keyda. Görmüş olduğun rüyayı evet kardeşlerine söyleme. Söylersen sonra nedir? Sana tuzak kurarlar, sana zarar verebilirler. Onun için yani kıskanan insanlar çok. Bazen çocuklarını kıskanırlar, bazen hanımını kıskanırlar, bazen işini kıskanırlar, bazen zekanı kıskanırlar, bazen aklını kıskanırlar. O sebepten dolayı her şey efendime söyleyeyim insanlara gösterilmez, her şey insanlara anlatılmaz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.